Arkadaşlar şu an takipçi atmaya devam ediyorum ücretsiz panelden. Gördüğünüz gibi on üç bin üç yüz takipçi oldum. Arkadaşlar şu an aradan tam bir saat geçti. Ücretsiz şekilde bir iki bin takipçi falan daha kastım. on beş bini geçtik arkadaşlar. Hatta iki bin beş yüz falan takipçi kastım. Yani sadece bir saat içinde bir kuruş bile harcamadan. Takip edenler de bu şekilde arkadaşlar. Çoğunluk full aktif takipçiler. Arkadaşlar selamlar herkese. Bu videoda çok sağlam şekilde ücretsiz takipçi kasacağız. Sizlere efsane bir panel göstereceğim. Kesinlikle ücretsiz ve çok sağlam taktikler de vereceğim. Günlük rahatlıkla yirmi bin, otuz bin veya kırk bin takipçi kasabilirsiniz. Orası size kalmış biraz da, ne kadar uğraşırsanız o kadar arkadaşlar. Ama tamamen ücretsiz. Şimdi zaten her şeyi detaylı şekilde göstereceğim. Ve kesinlikle yapmamanız gereken şeyler de var. Onun için kesinlikle videoyu dikkatlice izlemeye çalışın arkadaşlar. Zaten e, gereksiz sahneleri keserek anlatmaya çalışacağım sizlere. Bu arada arkadaşlar bu videoda çekilişimiz var. on bin takipçi çekilişi, on farklı kişiye biner adet takipçi atacağım. Yan tarafta katılma şartlarını görüyorsunuzdur. E, çekilişe katılma şartlarından biri de bu kanala abone olmak. Bu kanalda da Instagram takipçi arttırma videoları gelecek kısa süre içinde. Gene her videoda çekiliş falan olacak, takipçi çekilişi. Yani bir yandan sizin de yararınıza olur. Ben zaten açıklamaya falan eklerim linki, siz abone olabilirsiniz. E, çek Çekiliş şartlarını da yazarım gene bir kenara. Evet, şimdi sizleri daha fazla bekletmeden videoya geçebiliriz. Evet, İlk olarak arkadaşlar bu takipçimize bin adet takipçi atacağız ilk yorum attığı için. Şöyle kullanıcı adını kopyalamayacağız direkt. Şimdi hemen sizlere detaylı şekilde göstereyim ben. Evet, bu arada baya bir Instagram hesabı açmanız gerekiyor arkadaşlar. Bir de Instagram hesabına foto, profil fotoğrafı koyarsanız sizin yararınıza olur. Daha fazla kredi gelir size bu yeni sitede. Evet, daha önce göstermemiştim bu arada bu siteyi size. Şöyle yapıyorsunuz, olay çok basit. Yan hesap açıyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz kadar yan hesap açabilirsiniz. Ne kadar çok yan hesap o kadar çok takipçi. Şöyle giriyorsunuz kullanıcı adını yan hesabın ve şifreyi de geçiyorsunuz. Direkt giriş yapılıyor arkadaşlar. Giriş yapma işlemi iki dakikaya kadar sürebiliyor ama bir otuz saniyede ortalama giriş yapar. Zaten şu an izliyorsunuz ve gördünüz arkadaşlar. Bir otuz saniyede falan giriş yapıldı. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar yüz adet takipçi kredimiz var. Buraya kullanıcı adını istiyor bizden. Bu arada arkadaşlar takipçiye iyi bakın. on bir bin dört yüz. on iki bin dört yüz olacak bu takipçi. Şöyle kullanıcı adını geçiyoruz. Evet, şu an kullanıcı bulundu arkadaşlar. Gönderimi başlatıyoruz böyle.
Ve yüz yirmi saniye beklememiz gerekiyor şu an. yüz yirmi saniye sonra yüz adet takipçi yollanmış olacak. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi gönderim tamamlandı. Hemen basıyorum takipçi kaç olmuş diye. on bir bin dört yüz şu an. Ve bir F beş attım, on bir bin beş yüz olmuş arkadaşlar. Takipçi eksiksiz bir şekilde geldi gördüğünüz gibi. Fotoğraflı olması çok önemli yan hesapların. Size panelin diğer faydalarından da bahsedeyim. Ben yan hesaba giriş yapacağım şimdi ama hızlı bir şekilde bahsedeyim. Ya da daha sonra bahsedeyim. İlk bu hesapları aradan çıkaralım çünkü çok sağlam takipçi atacağız bu videoda. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi gene panele giriş yaptık. Bu arada bu krediler saatlik yenileniyor. Örneğin sadece bir Örneğin sadece bir on adet hesap açarsanız arkadaşlar yan hesap, yani saatlik ortalama bin takipçi yollayabilirsiniz. Ve bugün de yirmi dört bin takipçi demek arkadaşlar. Yani günde rahatlıkla yirmi dört bin takipçi kasabilirsiniz sadece on hesapla. Gene kullanıcı adını giriyoruz ve kullanıcıyı bul yapıyoruz böyle. Ve gönderimi başlata basıyoruz arkadaşlar. Şu an iki dakika sonra gene gönderilmiş olacak takipçiler. Ve şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar gene gönderim tamamlandı yazıyor. Gene geçiyorum Instagram hesabına kaç takipçi olmuş diye. Ve on bir bin altı yüz takipçi olmuş. Şimdi hızlı bir şekilde yan hesaplardan atmaya devam edeceğim. Size daha bu panel ile neler yapacaklarınızı falan da bu videoda göstereceğim. Çok sağlam şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Sadece takipçi gönderme olayı da değil mesela. Evet, şu an videoyu durduruyorum. Bu arkadaş on iki bin dört yüz takipçi yapacağız. Bu video uzun sürecek gibi ama bakalım. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi kendi de yazmış, takipçiler geliyor, yüzer adet falan gelmeye devam ediyor. Ben şu an zaten atmaya devam ediyorum. on bir bin sekiz yüz oldu şu an. Gene videoyu durdurayım, ben atmaya devam edeyim. on iki bin dört yüz yapacağız bu takipçiyi. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi bu arkadaşın takipçisini tamamladık. Kendisine de selamlar buradan. Şu an bir başka arkadaşa bin adet takipçi atacağız. Bir arkadaşımız daha vardı ilk yorum atan. Kendisine de bin adet takipçi attıktan sonra kendime de üç bin dört bin adet takipçi atacağım. Çok kolay bir şekilde atılıyor arkadaşlar. Elimde bol bol yan hesap da var. Arkadaşlar şu an saati görüyorsunuz. Gecenin dördü. Şu an Instagram hesaplarını açıyorum. Bunu aradan çıkartalım. Maksat bugün videoyu ben çekerken çok sağlam takipçi kasalım kısa bir süre içinde. Arkadaşlar şu an kendime atacaktım takipçiyi. Tam linki attı ben videoyu bitirmeden. Evet, şu an direkt kendisine takipçi atmaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi ücretsiz şekilde. Arkadaşlar şu an panele girdik ama ben fotoğraf eklemeyi unutmuşum. Bunun için kredi elli geldi. Normalde yüz geliyor. Bu da önemli bir detay, unutmamaya çalışın. Çünkü fotoğraflı olunca hem gelen takipçiler de düşmüyor.
Evet, şu an kullanıcıyı bul yapıyorum arkadaşlar. Kendisinin kullanıcı ismini girdim ve takipçi gönderimini başlatıyoruz. elli adet takipçi atıyorum. Bu arkadaşa da bin adet takipçi atacağım ilk yorum attığı için. İlk yorum ödüllerine devam ediyoruz bu arada arkadaşlar. İstediğiniz kadar ilk yorum atmaya çalışabilirsiniz yeni videolara. bin adet takipçi kazanırsınız. Zaten bu videoda da çekilişimiz var, takipçi çekilişi. Onun dışında bu gösterdiğim ücretsiz panelden istediğiniz kadar takipçi de kasabilirsiniz. Evet, şu an takipçisi elli beş olmuş gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şu an gene panelden takipçi yolladım ücretsiz şekilde. Gördüğünüz gibi takipçiler gene artmaya devam ediyor. bin olunca gene açacağım videoyu şimdi. Sonra da kendi hesabımıza da takipçi yollayacağız. Ve size panel, panelden yararlanabileceğiniz diğer özellikleri de göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bu panelden kendinize böyle kaydetme falan da atabilirsiniz veya like atabilirsiniz. Böylece keşfete rahatlıkla düşebilirsiniz. Sizi takip etmeyenlerden takipten çıkma olayı da var. Mesela kendi hesabınızla da girip böyle unfollow yapabilirsiniz ve sonra direkt şifrenizi de değiştirebilirsiniz. Panelle alakası kalmaz asıl hesabınızın böylece. Gördüğünüz gibi saniyelik arkadaşlar. Bastığınız gibi tüm sadakatsiz takipçilerden çıkıyorsunuz. Evet, ilk yorum atan bu arkadaşımızı da bin takipçi yaptık arkadaşlar. Ücretsiz panel sayesinde. Şimdi kendime de takipçi atacağım. Arkadaşlar şu an takipçi atmaya devam ediyorum ücretsiz panelden. Gördüğünüz gibi on üç bin üç yüz takipçi oldum. Gene devam edeceğim. Bakalım kaça kadar çıkabileceğiz. Videoyu yetiştirene kadar vaktim var. Yani bir saat daha büyük ihtimal takipçi atmaya devam ederim. Şu an saat on üç oldu. Evet, devam ediyorum. Arkadaşlar şu an aradan tam bir saat geçti. Ücretsiz şekilde bir iki bin takipçi falan daha kastım. on beş bini geçtik arkadaşlar. Hatta iki bin beş yüz falan takipçi kastım. Yani sadece bir saat içinde bir kuruş bile harcamadan. Takip edenler de bu şekilde arkadaşlar. Çoğunluk full aktif takipçiler. Örnek olarak şöyle profiline geçiyoruz mesela. Bunlar hikaye atmış örneğin. Bu arkadaşımız hikaye atmış mesela, yüz kırk bir takipçisi falan var. Gene de aktif yani. Bunun da bin dokuz yüz kırk beş takipçisi var. Örneğin şuna da on beş bin iki yüz takipçim var gördüğünüz gibi. Ücretsiz bir şekilde bu panel ile kastım. Açıklamaya ben panel linkini ekleyeceğim. Oradan istediğiniz kadar siz de kasabilirsiniz takipçi. Evet, şimdilik videoyu burada bitirebiliriz arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.